Herkese merhaba. Bugün sizlerle lokanta usulü tavuk sote yapacağız. Yarım kilodan az bir miktar tavuk göğsümü alıyorum. Küp küp tavuk göğsümü doğruyorum. Tavuk göğsümü doğradıktan sonra küçük bir tencereye alıp yaklaşık 5 dakika kadar kaynatacağım. Hafif bir rengi dönse bizim için yeterli olacaktır. Bir adet kuru soğanımızı yemeklik, yani küp küp doğruyoruz. Ben tarifimi 2 kişilik yapıyorum. Malzemeleri de ona göre söylüyorum ama siz dileğinize göre arttırabilirsiniz. Bir adet biber ekliyorum. Rengi dönen tavuklarımın üzerine doğradığım malzemelerimi ekliyorum. Şu şekilde. Ve görmüş olduğunuz tavuk, biber ve soğan karışımımı bir kaşık salçamı ekliyorum. Dediğim gibi siz domates de koyabilirsiniz. Yaklaşık bir kaşık tereyağımı ekliyorum. Bir miktar sıvı yağ gezdiriyorum üzerinde. Ocağıma alıyorum. Daha önceden kaynattığım suyumu üzerine ekliyoruz. Şöyle üstünü bir miktar geçecek kadar ekliyorum. Daha sonra altını açıyorum. Vaktiniz varsa olabildiğince kısık ateşte ya da güveçte yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli olacağından emin olabilirsiniz. Üzerine istediğiniz gibi 2 çay kaşığı tuz, yaklaşık 1 çay kaşığından az karabiber, toz biber ve kimyon ekleyebilirsiniz. Ben bunları ekledim. Karıştırıyorum ve bırakıyorum. Ara ara yine karıştıracağım. En son sonucu sizinle paylaşacağım.
Lokanta usulü tavuk sotemiz hazır. Yanında pilavla dilediğiniz gibi servis edip yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.